Sabah saat on kırk altıda Malatya'nın Kale ilçesi merkezli beş virgül dokuz büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Binalar hasar gördü. Herkes can havliyle kendini sokağa attı. Deprem anında yaşanan korku ve panik kameralara da yansıdı. Şiddetli sarsıntı çevre illerde de hissedildi. Sarsıntı akıllara geçen yıl altı Şubat'ta yaşanan deprem felaketini getirdi.
Deprem oluyor değerli izleyiciler. Deprem.
Seversen burası dünyanın.
Oh. Aman ya Rabbi.
Depreme canlı yayında yakalananlar, can havliyle balkondan atlamaya kalkışanlar. Malatya'daki deprem çevre illeri de sarstı, yürekler ağızlara geldi.
Deprem oluyor. Allahu Ekber.
Korkmamak mümkün değil.
Saatler on kırk altıyı gösterirken merkez üssü Malatya'nın Kale ilçesi olan beş nokta dokuzluk deprem meydana geldi. Şiddetli sarsıntı Şanlıurfa, Elazığ, Diyarbakır, Adıyaman, Batman gibi çevre illerde de hissedildi. İki haber spikeri o esnada canlı yayındaydı.
Deprem oluyor değerli izleyiciler. Deprem. Allah'ım, Allah'ım sen yardım et ya.
Oh. Aman ya Rabbi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar depreme basın toplantısında yakalandı.
Deprem oluyor. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Okuldaki öğrenciler hızla tahliye edildi. Malatya, Elazığ, Adıyaman, Batman ve Şanlıurfa'da eğitime bir gün ara verildi.
Birden sallantı hissettik. Hocam herkes kalkmaya başladı.
Elazığ'da bu genç deprem korkusuyla ikinci kattaki balkondan aşağı atlamaya kalkıştı. Son anda vazgeçti. Bir başka yerde de sokaktakiler yola düşen molozlardan kıl payı kurtuldu. Depremin ardından dört saat içinde yüz artçı meydana geldi. Malatya, Şanlıurfa ve Elazığ'da üç binada kısmi çökme oldu. Bazı evlerde çatlaklar oluştu.
Biz hayatımızda bile şiddetli bir sarsıntı görmedik yani.
Can kaybı yoktu ama vatandaşların kimi kaçarken kimi çökme esnasında hastanelik oldu. Hamile bir kadın da balkondan düşen parçalarla yaralandı.
Toplam yüz seksen yedi vatandaşımız depremden etkilendi. kırk üç vatandaşımız şu ana kadar gözetim altında tutuluyor.
Deprem sonrası Adıyaman Gerger'de dağda oluşan toz bulutu herkesi endişelendirdi. Peki korkutan sarsıntı devam edecek mi?
Meydana gelen depremler altı Şubat depremiyle bağlantı.
Altı büyüklüğündeki depremlerin sayısı çevrede artabilir mi? Artar.